Okey. Burada da ben yeni bir şey öğrenmiş oldum. Kemal Sunal'ın kilit koleksiyonu varmış. Tabii ki koleksiyoner olduğuna göre zaten arşivdeki eşyalarını saklıyor. Saklıyorlar yani. Bir de kilit koleksiyonu da ilginç. Böyle eski evler.
Evet, ben de ilk kez görüyorum. Yani kilit koleksiyonu daha önce <laughs> hiç duymamıştım hiç. Kemal Sunal'ın öyle bir koleksiyon yaptığında burada öğrenmiş oldum.
Evet. Kemal Sunal bizi şaşırtmaya devam ediyor ama bak bu ileri gidelim şimdi. Burada ilginç bir şey var. Eğer buraya gelirsen.
Evet.
Şimdi bunu bir şey anlatmak istiyorum. Çok önceden Sinematik Yeşilçam'da Yener Süsoy'un sanırım bir söyleşisini yayınlamıştım ben. Ve orada sanırım Kemal Sunal'la yapılmış en detaylı söyleşi vardı. Bazı bilgileri özellikle ilk defa orada vermişti. Ve orada bir fotoğraf vardı. Kemal Sunal'ın böyle masanın başında oturuyor ve şu anda karşımda görüyorum onu. Yani o söyleşideki bütün buradaki görseller, yani görüntü burada karşımızda.
Evet.
Video kasetleri falan da var.
Evet.
İlginç. Gerçekten o kendisine miymiş, eklemişler mi o ilginç.
Ben kendimi böyle direkt 80'lere ışınlanmış gördüm.
Bir de şurada mesela duvara baktığımız zaman bakın çocuklarının kıyafetleri.
Evet.
İlginç.
Ve 80'lerdeki müzik çalar.
Burada hifi setler bunlar o zaman öyleydi.
Evet. Öyleydi, doğru.
Equalizer olan şeyler, teypler. Bir de bu bir şey daha var burada ilginç.
Evet.
Bu da kızının yapmış olduğu bir
Evet.
tablo.
Tablo bunu biraz,
Ezo Sunal. Neymiş ismi?
evet.
Nenia.